Kovid on dokuz salgınında çok önemli. Bireylerin mikro R N A'larına bakacağız. Bağışıklık sistemini nasıl etkiliyor mikro R N A'lar? Virüsü nasıl etkiliyor? Yani mikro R N A'lar bir taraftan virüsü etkilerken bir taraftan da insanların bağışıklık sistemini kötüleştiriyor veya iyileştiriyor. Bu çerçevede bu hafta Acta Biomedica'da yeni bir yayın yazdım. Türkiye'den çıkan önemli bir yayın bu. Bu yayın çerçevesinde de Kovid on dokuz salgını için Batı Akdeniz Kalkınma Ajansı bir çağrı yaptı. Bu çağrıya başvurduk. Bir proje hazırladık. Bireylerin, hem hastalığı geçirmiş bireylerin hem de sağlıklı bireylerden örnekler alacağız. Hem mikro R N A'larına bakacağız hem de Kovid on dokuzun immünoglobulin ve P C R dediğimiz yöntemlerle karşılaştırma yapacağız. Elimizdeki bu mikro R N A'ların ne kadar hassas ve özgün olduğunu görürsek hemen arkasından tüm toplumu taramak için kit geliştireceğiz ki bu arada bireyler başvuracak, hem Covid'ine bakılacak hem de mikro R N A'larına bakılacak, hastalığa yakalanma riskinin olup olmadığı netleşecek. Bu da bireylerin, hassas olan bireylerin, yani riski yüksek olan bireylerin daha sıkı korunmasına, olmayanların da daha serbest olmasına yol açacak. Gerekli test örneklerini alacağız, cihazlarını kuracağız. Mayıs ayı içerisinde, Haziran'da bunu tamamlamayı düşünüyoruz. Temmuz'da da sonuçlarını alıp hemen tüm toplumu taramaya başlayacağız. O raporları da ona göre düzenleyeceğiz. Her bireyde, e, sağlıklı bireylerde, e, hem Kovid on dokuz genetiğine bakacağız, hem mikro R N A genetiğine bakacağız. Sonuçta bir rapor vereceğiz. Bu kişi buna yatkın veya değil. Sonuçta da birey kendini koruması yönünden daha